Onunla denizde suyun altına gir. otuz metre aşağı in. Bir damla yani yüksektir. on altı megapiksel ve kalite A kalite.
Geçen hafta yedi tane geldi. Bir bilgisayarcı geldi. Komple aldı hepsini.
Hepsini al.
üç buçuk milyar fiyatı var.
Sen ne kadara veriyorsun abi? Bu iPhone altı, altı S. Ne kadar bunun fiyatı? Şöyle temiz, çiftli. Çalışır vaziyette.
Aynen böyle çok güzel çekiyor.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın. Hoş geldin kardeşim.
Abi telefonlara bakabilir miyiz?
Bakabilirsin, ne demek abim benim. Vallahi nasıl bir şey vereyim sana? Bak şöyle bir şey vereyim. altmış dört gigabayt dört RAM var. O normal bin lira diyorum, sen yabancı değil, sana yedi yüz olur.
yedi yüz olur. Çalış, çalışır vaziyette.
Orijinal bir... Tabi tabi tabi. Kamerası falan on numara beş yıldız. altmış dört gigabayt kendi hafızası var. dört RAM'i var. on numara cihaz. Dükkanlarda iki iki buçuk istiyorlar.
iki, iki buçuk istiyorlar.
Ha sen yabancı olmadığın için sana o para.
Burası Tuzla Bit Pazarı.
Evet.
Şöyle
Tuzla bit pazarında yok yok abi bak. Başka ne vereyim sana? Şöyle Redmi vereyim sana abi.
Redmi'nin
O da altmış dört hafızası, dört RAM, kırk sekiz megapiksel kamera, on numara beş yıldız bir cihaz.
kırk,
bin beş yüz diyorum normalde, sana bin yüz lira, hadi bakalım.
şöyle Redmi marka.
Yani o da sırf senin kanalı izlediğim için hayranlıkla izliyorum. Projelerim beni etkiliyor değerli abim.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim, ne demek.
Şu şeye de bakabilir miyim, aksiyon kamerasına?
Aksiyon kamera on numara beş yıldız. Bu normalde piyasada beş yüz altı yüz liralık bir alet.
Bu
Onda sana uygun geldi, uygun veririm.
şu an şarjı var mı bunun?
Var var. Önden açılıyor benimki. Şuradan. Onunla denizde suyun altına gir. otuz metre aşağı in. Bir damla su alırsa gel mal benim.
Yani şöyle
O güzel çekiyor da onun arkasındaki şeyden dolayı biraz kötü gözüküyor. on numara beş yıldız.
burasının silinmesi lazım değil mi buranın?
Tabi tabi tabi. Denedim ben bizzat onu.
İçinde şeyde hafıza kartı var mı?
Hafıza kartı şu an yok abi.
Bu ne kadar bunun fiyatı?
Onun fiyatı normalde üç yüz elli diyorum. Sana ne olur? Sana iki yüz olur. Hadi bakalım.
iki yüz lira olur.
Yani tanıdık olduğun için abim benim.
Abi teşekkür
Değerli bir YouTuber abimiz olduğun için sana bak yüzde yüz elli indirim yapıyorum. Daha ne yapayım be abi ya?
Abi teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek?
Peki benim benim ismimi söyleyerek buraya telefon almaya gelen olursa indirim yapar mısın?
Etmez miyim? Anında yüzde yirmi indirim var. Anında.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim. Senin adını yeter ki söylesinler. Abim benim. Aksiyoncu abim benim. Açayım mı?
Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Burada çeşitli telefonlar var. Ee, çeşitli markada telefonlar ikinci el. Fiyatları ucuz, uygun. Abi e, garanti veriyor telefonlara.
Her zaman yerimiz hep aynı.
Her zaman üç senedir aynı yerde.
üç senedir aynı yerdeyim.
Herhangi bir problem olursa abiye ulaşabilirsiniz.
Bak mesela şu kamera var. Bu kamera var. yüz elli liraya veriyorum. Orijinal bir kamera.
yüz elli lira.
İnternette, internette sıfır fiyatına baksınlar. Onun şu an şarjı yok. Orijinal Konan.
Ne, ne kadar bunun fiyatı?
yüz, sana yüz elli olur. Normalde iki yüz elli diyorum da. Ee, o kamerayı internette araştırsınlar.
Yani şöyle bir
Fiyatı yani yüksektir. on altı megapiksel ve kalite A kalite çekiyor yani. Güzel çekiyor.
bakın.
kırk sekiz megapiksel bir telefon kamerasından daha üstün.
Şöyle bir şey.
Note dört H abi, o e-maili kapalı abi.
yüz elli lira istiyor.
Çalışıyor normalde. Alıyor veriyor, takas yapıyor. Hoş geliyor, hoş geliyor, hoş geliyor.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ne demek abi, rica ederim. Alıyor veriyor, takas yapıyor, yapıyor. Efendim abi not.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah, hoş geldin.
Şöyle bir ekran kartı var.
İkinci elleri iki iki buçuk. Bizde altı yüz.
altı yüz liraya verirsin. Çalışır vaziyette.
Yani çalışma durumunu bilmiyoruz tabii de çalışan çok çıkıyor. Hani nedir? İkinci el fiyatının da yarısının yarısı gibi düşünebilirsin. Geçen hafta yedi tane geldi. Bir bilgisayarcı geldi. Komple aldı hepsini.
Hepsini aldı gitti.
Logitech klavye mesela. Almaya kalksan dünya para. seksen liraya veriyoruz.
seksen lira. Şöyle temiz.
Set halinde var klavye, mouse. dört buçuk G'ler. İnternet çekmeyen alanlarda.
İnternet çekmeyen alanlarda mı kullanılıyor bu?
Tabii mesela dubleks dairelerde altlı üstü takıyorlar.
Hı hı.
Access point gibi düşün ama bunlar beş yüz M P S. Almaya kalksan dünya para. Biz çalışır halde iki yüz liraya veriyoruz.
Şu malzeme
A M D işlemci fanı.
işlemci fanı.
Bugün almaya kalksan yüz elli lira, bizde elli lira. Lazım oldu mu bulamıyorsun.
Şöyle bir şey. elli lira bu.
Aynen. Bak böyle aynı şekilde.
Bu internetin çekmediği yerde interneti
Aynen. İnternetin çekmiyorsa
bunu kullanabilirsin. Bu fiyatı ne kadar bunun?
o yüz lira.
yüz lira.
Bak şu ürün internette şu an üç buçuk milyar. Şirketlerin kullandığı bir cihaz. Aynı anda yüz tane bilgisayarı kontrol altında tutabiliyorsun.
Bununla bir.
Tabii. üç buçuk milyar fiyatı var.
Sen ne kadara veriyorsun abi?
beş yüz.
beş yüz liraya veriyorsun. Böyle.
Arkasında network computer.
Şöyle markasını da görebilirsiniz.
Şirketlerde işte e, bilgi işlemde şey yapıyorlar bunları. Aynı anda yüz çalışanın bilgisayarını kontrol altında tutuyorlar.
Kontrol altında tutuyorlar.
Verileri aktarıyorlar. Verileri koruyorlar.
Şöyle bir şey. yüz liraya veriyor abi bunu.
Tabii aynen.
Şey beş yüz liraya veriyorsun.
beş yüz.
Pardon. yüz.
üç buçuk milyar fiyatı var. Orijinal.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kahve makineleri var burada. Şöyle tekli kahve makineleri. Abi ne kadar bunların fiyatı?
Onların fiyatları cezveler yetmiş lira abi.
yetmiş lira.
Evet. Çiftli kahve makineleri beş yüz lira.
Çiftli beş yüz lira.
Evet, isteyen olursa bir, bize müracaat etsin.
Şöyle bir şöyle çiftli kahve makinesi. Şöyle Arçelik mal. Fiyatı ne kadar abi bunun?
beş yüz lira olur abi.
beş yüz lira olur. Hepsi aynı değil mi?
Aynen aynen.
Arçelik'in.
Evet.
Peki bunları deneyebilir miyiz şeyde?
Deneriz tabii.
Çalışır vaziyette.
Evet evet.
Şöyle çalışır vaziyette. Abi bunları saç kurutma makineleri de deneyebiliriz değil mi?
Tabii deneriz abi.
Çalışır vaziyette.
Deneriz. Evet.
Ne kadar bunların fiyatı ne kadar?
Fiyatları seksen lira.
seksen lira.
Evet.
Şöyle farklı malzemeler var.
Blenderlar seksen lira. Devrildi. Poşet ver oğlum.
Bu mu abi?
Fiyatları beş yüz lira. Şöyle temiz, çiftli. Çalışır vaziyette.
Abi benim için fark etmez.
Ağırda bir şey.
Bunu mu istiyor?
Şöyle.
E öyle basınca çalışır abi o.
Düğmeleri var.
Dedik var abi, daha böyle basınca çalışır.
Abi bu kolonlar ne kadar?
Kolonlar abi yüz elli liradan başlıyor, bin liraya kadar var.
Şu ne kadar? Şu.
yüz elli.
Bunlar yüz elli lira. Şöyle çeşitli.
Bak büyük sinema sistemi var.
Ne kadar bu sistem?
O da bin lira olur.
bin lira olur diyorsun. Kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ olasın, hoş geldin.
Bakabilir miyim ona?
Buyur. O kutulu faturalı bayandan kullanılma arkadaşımdan zaten geldi. Ha burada yabancı firmadan yani başkalarından alınma yok. Hep arkadaştan gelme.
Arkadaştan geldi onlar.
Arkadaşın telefonunu hep hani takas yapıyoruz, alıyoruz. Ha dışarıdan mal gelmiyor.
Bu iPhone altı, altı S.
altı.
Ne kadar bunun fiyatı?
O hiç açılmamış. Parmak izi her şey çalışıyor. Faturalı bin beş yüz lira tutuyor.
bin beş yüz lira. Hiç açılmamış. Daha sıfır. Sıfır mı bu? Sıfır. Sıfır iPhone altı S. Öbürküne de bakabilir miyim?
Bu da altı S. Bunda iCloud var. Bu açılmıyor ama. Açılıyordu. Şimdi şey verdi. Kısa devre verdi. O da altı S. O da temiz telefon. Onun şeylerini biz söktük içinden. Şey yapmasınlar diye.
Ha.
Bataryalarını çıkardık şeyini. Soketinden çıkardık.
iPhone altı S.
Elimizde temiz kasaları da var yani. iPhone altı S'lerin kasaları var, ekranları var.
Yani değiş, değişim yapmak isteyen kasalarını, e, ekranını burada bulabilir.
Ekran e, nadir gelir ama kasa olarak, anakart olarak var elimizde.
Anakart olarak var öyle. Bu şu telefonlardan e,
Bunlar bunlar hepsi çalışıyor. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlarda ekran takılmaları lazım. Bunlar rek.
şu, bakayım mı?
Bunlar temiz telefonlar bunlarda. Aynı şekilde hani dışarıdan mal almıyoruz biz.
Bu
Hep arkadaş telefonu.
anladım. Bu kaç gigabayt şeyi, RAM'i?
Ha, ona bakmadım ya. Bir yüksektir ama.
Ne kadar bunun fiyatı ne kadar?
O bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira.
Yani kötü, biz kötü telefon almıyoruz artık.
Temiz ya.
Şu Samsung'a bir bakayım.
Bu da A sekiz.
A sekiz.
O da bin lira olur.
Böyle çalışır vaziyette. Yani herhangi bir problem oldu muydu? Burada zaten her devamlı her hafta buradasınız.
Yok, biz zaten problemi olan söylüyoruz.
Heh.
Mesela buna diyoruz ki ekran tak çalıştır. Hani sağlam telefon isteyenler, sağlam telefon var elimizde. Ekran hani anakartları sağlam. Şey olarak e, parça olarak da telefon da alabilir. Ekran takıp da çalıştırabilir.
Yani ya bozuk oldu mu söylüyorsunuz. Burası bozuktur diye.
Yani biz hani
Yani burada
Benim o gördüğün
yalan söylemeye gerek yok.
değiştirebilirsin diyorsun.
önümdeki bak üç yüz elli bin liraya makineyi aldım. Anakartını her şeyini. Ee, karşıya getirdim onu. Adam beş yüz elli bin lira ekran, yüz yirmi bin lira o gördüğün kulaklık yeri var ya, bozmuşlardı.
Aha.
Onu komple değiştirdim. Soketleriyle beraber. Yani dokuz yüz bin lira bana gelişidir yani ha. Ben paraya çevir,
Ha, dokuz yüz liraya sen, sen bunu tamir ettirdin. Buraya geliş.
paraya çevirmek istiyorum yani. Kendi paramı almak peşindeyim yani.
<laughs> Anladım. Anladım.
üç yüz elli bin lira çocuktan aldık esasen.
Böyle bir telefon var.
beş yüz elli bin lira ekrana verdik. Bir de takması var. Yani kar yok yani. yüz bin lira kalırsa da diyor ki Allah bin bereket versin diyor ya. Millet yüzde yüz kar ediyor, biz bunu da yapamıyoruz.
Bunun kaç RAM'i?
Bu otuz iki.
otuz iki.
RAM'i, RAM'ini bilmiyorum ama otuz iki bu.
Şöyle temiz.
Bu da temiz telefon.
Çalışır vaziyette. Çok da seri hızlı gözüküyor.
Her şey çalışıyor, sıkıntı yok.
Yani oturma istiyor. Böyle bir telefon. Ne kadar bunun fiyatı?
O da bin lira.
bin lira.
Evet. Biz fazla bir meblağ yüksek çekmiyoruz ya burada. Hani bit pazar oldu.
Bu Samsung kaçtı?
Ay yedi mi sekiz mi bilmiyorum.
Nasıl fiyatı ne abi?
Hiç bakmadım ben ona.
Onun mu? Kaç para iste babana?
yüz lira.
yüz lira.
Bir şeyler olmaz mı abi?
Ne gibi oğlum?
yetmişe bırakırım onu sana.
Var mı kutuda?
Şöyle bir
O da çalışıyor kumandalı.
Oğlum al gördün bak oradaki Samsung'u
kumandalı mı?
Bu çalışıyor mu dayı?
aldım. Adam adam gitti pilini şeyini çaldı. Anladın mı dedim. Kaldı elimde bedava.
Baba açıklama yapmana gerek yok.
Şöyle kumandası da var.
Çalışıyor mu?
He?
Çalışıyor mu?
He. Ha oradaki şey yok mu? Bak orada bir tane daha Samsung var. Pilini milini her şeyini söktüler aldılar ya.
Bu mu?
Ha.
Dayı bunun aynısı bende var. Beş para etmiyor ki. Boşuna çalmış.
E, Azarı sadece ya olmasa yine paramızı çevirdik paraya.
Bunu ne kadara veriyorsun?
Kumandayla her şeyle birlikte normalde yüz lira istiyoruz.
Adam ne yaptı? Gitti şeyini çaldı da pillerini çaldı.
Akşam pazarı yetmiş liraya bırakırım onu.
yetmiş liraya.
Ya kimsenin fazla da çekmiyor yani.
Abi yirmi lirada yol parası kalsın. altmış vereyim ya.
Yani ben, ben sana söylediğim lafı altmış bin liraya kendim aldım. Getirdim burada savunuyorum ki yüz liraya satarım diye. Adam pillerini çaldı orada. Ne kaldı? Oldu çöp.
Oo.
Yani para kazanacağım çöp kaldı.
O da süs olarak, duvar süsü olarak.
<laughs>
Ben de
O çalışıyor buranın.
aleyküm selam kardeşim.
Taş içinde.
He?
Brown.
Sağlam temiz çalışıyor.
Evet buyurun.
Şarjı da var. Şöyle bas şuradan. Ya normalde piyasası nereden baksan yani beş yüz altı yüz lira vardır yani.
Hacım onu burada nem ala ala onu güzelce bir kurut onu biraz
Yani çok da fena şey yok.
yirmi lira.
kendine gelsin.
Çalışıyor mu?
Ondan sonra tak onu.
Acaba bilmiyorum ki abi.
Burada iki haftadır burada şeyin altında, çadırın altında abi. Ben zaten ondan korkuyorum ki patlar matlar.
Çalışır vaziyette. Ne kadar bunun fiyatı ne kadar?
Orada yüz lira diyor.
Onu şey yapma.
Bir şey demiyorum.
Orada bırak biraz nemini alsın.
yüz lira. Çalışır vaziyette.
Her şey çalışıyor yani.
Gider abi gider.
Kablosu, her şeyi, şarjı, hepsi var yani.
Görmedim zor çalıştırdım.
Her şey içinde.
Tamam gösteriyor da abicim burada ben sana kardeşim bir şey söylüyor sana da burada iki haftadan beri bu yağmurun altında nem aldı.
Ya bunlar da hani anakartları sağlam. Yani kimisi parça olarak alır, kimisi ekran takıp da çalıştırır yani.
Onu, onu şey yap da o güzelce bir kurusun.
Yani telefonu bozuk olan buradan ekranını,
Yani ekran olarak hani
Ben de zaten korkuyordum
kartını
alamaz da anakart olarak alıp da ekran takıp çalıştırabilir.
oradan zaten açarken de korkuyordum patlamasından. Sabahleyin geliyorum,
çalıştırabilir.
Parça tedarik yapabilir yani.
açıyorum onu güzelce temizliyorum ondan. Bayağı terleme var orada biliyor musun?
Bir müsaadeni isteyeyim delikanlı. Oyununu böldüm, kusura bakma.
Tamam güzelim ondan sonra şey olmaz yani.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Tamam kendine iyi bak abi.
Şöyle bir klarnet var. Burası Tuzla bit pazarı.
Büyük yolumu.
Abi bunun fiyatı ne kadar?
bin beş yüz lira ama yardımcı oluruz.
bin beş yüz lira, yardımcı oluruz diyor.
yedi bin lirayla on iki bin lira, on beş bin arası fiyatlar oynuyor bunlarda.
yedi bin ile on beş bin arası fiyatları var bunların.
Klarnet soldur.
Sol.
Evet.
Bunların sağı solu da mı var?
Tabii.
Ha. Böyle bir şey.
Böyle bir kesim motoru var. Şöyle.
Çalıştıralım istersen.
Ha?
Çalıştıralım mı?
Yok yok, çalıştırmaya gerek yok ya. Şöyle fiyatı ne kadar bunun?
Bin liraya vereceğiz onu. Bir tane kaldı.
bin liraya. Bunu böyle böyle kullanıyorlar değil mi? Şöyle şöyle tutuyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şöyle burada. Orayı tutmuyorsun da.
Ha, şurayı şöyle mi tutuyoruz?
Aynen.
Şöyle. Bir çalıştır, çalıştır abi.
Aynen öyle.
Bir bakalım bakalım nasıl çalışıyor. Şöyle.
Aynen böyle. Çok güzel kesiyor. Tek bir tane kaldı. Bir milyara vereceğiz.
Abi bunu bin T L'ye veriyor.
Evet. Pazarın en güzel tezgahındayız. Haberiniz olsun. Evet, şarkımız e, iki yıl garantili sıfır malzeme.
Bir bakayım. iki yıl garantili sıfır malzeme. Şöyle.
Fiyatı da üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira fiyatı var çarkın.
Degobajo da üç yüz lira. Sıfır yine iki yıl garantili.
Degobaş.
Çalışmaya ben giremiyorum ya.
Şu ne kadar abi?
O da üç yüz lira. Yine sıfır, o da iki yıl garantili.
iki yıl garantili sıfır.
Bir saniye abi. Şöyle müsaade edin.
Tamam, teşekkür ederim abi. Burada bir kayak malzemesi var. Şöyle. Abi bu kayak ne kadar?
Abi o kayak iki yüz elli lira, iki yüz liraya veririm abi.
iki yüz, iki yüz liraya verirsin.
iki yüz liraya veririm abi.
Bu kahve makinesi ne kadar?
Kahve makinesi üç yüz lira. Karaca'nın
Karaca'nın üç yüz lira. Peki en son kaça bırakırsın bunu?
iki yüz elliye bırakırım.
iki yüz elliye bırakırsın.
iki yüz elliye kettle vermiyorlar.
Sıkı pazarlık yaparsak iki yüz lira olur mu?
Yok, iki yüz elli olur.
iki yüz elli. Karaca'nın çalışıyor vaziyette. Çeşitli televizyon kumandaları var. Burada sıfır. Burada seç beğen on lira fiyatı var. Şöyle daha paketinde açılmamış.
Ama şöyle şöyle. Öyle abi onun kablosu.
Şöyle.
Aynen aynen takılıyor abi. Takılıyor. Takılıyor. He?
Çeşitli markalarda kumandalar var.
Abi fiş fiş girişi oradan. Çift girişli fiş girişi. Tuvalet yapayım. Çuval getireyim.
Fiyatı, fiyatları on T L. Şöyle sıfır daha poşetinde. Böyle çeşitli markalarda televizyon kumandasını bulabilirsiniz burada.
Buyur abi.